O sen bayağı seviyorsun ya.
Onlarla ben çok seviyorum.
Sen sana ne oldu kanka? Sen iki hafta önce böyle değildin.
Abilerimi çok seviyorum, abilerimi.
Sen mekan mekan me- sen mekan mekan geziyordun.
Ama alışıyorum. <laughs>
Sana ne oldu iki hafta önce ya?
Abi işte.
He?
Öyle olmuyor işte.
Gecenin yarısı Batuhan gel diyordun, hadi çıkalım. Oğlum ne alaka kanka? Tamam Amasya Merzifonluyum da kanka. Yani ne alaka? İnsan şey sorar yani. İnsan der ki Darıca Gençlerbirliği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü e, programımızda Sor Bakalım var. E, Yunus Emre Karaman kardeşimle beraber çekiyoruz.
Merhaba.
Ben de Batuhan Özduran. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
İlk ben başlıyorum. Futbolcu olmasaydın ne olurdun?
Futbolcu olmasaydım büyük ihtimalle babamın mesleğinden ilerlerdim. Ee, o da galericilik. Araba alıp satardım büyük ihtimal.
Tamam, para var sende. Hı.
Para biraz yok ya. <laughs>
Ya ya ya.
O zaman ben soruyorum.
Sor bakalım.
Araba kullanmayı tahminen ne zaman öğrenirsin?
Sana bir şey diyeyim mi? Hiçbir zaman hevesim olmadı biliyor musun?
Neden olmadı?
Kanka bilmiyorum. Hiçbir hevesim yok arabaya dair. Ama artık artık şart.
Ama araba almayı düşünüyorsun. Ama
Yaklaşık iki ay sonra falan bir araba alacağım. Bu bir ay içinde de araba sürmeyi, ehliyet falan filan düşünüyorum.
bir içinde araba alınıyor mu? Ehliyet.
Tabii canım. Ehliyet veriliyor bir ay içinde. İki ay sonra da falan bir iki üç ay sonra araba alacağım.
Sen sana büyük ihtimalle geçemezsin gibi geliyor bana da.
Büyük ihtimal geçemedim de. Yo, babam benim tırcı, o iki dakikada öğretir. Takımdaki en komik kişi kim? Sence neden?
Takımdaki en komik kişi bana göre Berke Avcı, bizim Bıdık.
<laughs> Gerçekten öyle ama.
Lakabı Bıdık. <laughs> Yani bir adama bu kadar mı yakışır yani komiklik?
Bayağı komik.
Hem replik anlamında, anlamında olsun. Yani adam bütün ünlü oyuncuların repliklerini yapabiliyor.
Değil mi?
Çok komik ve ona çok yakışıyor.
Şey.
Bu da.
Hmm, leziz.
Ona buradan selamlar <laughs> Berke.
Berke kardeşim. Selamlar.
Ee, bu özgüven sana nereden geliyor?
Bu nasıl soru ya?
Batuhan'cığım.
Gözünü seveyim ya.
<laughs> Bu özgüven sana nereden geliyor?
Çok mu özgüvenliyim sence?
Çok özgüvenlisin. Yani bu özgüven nereden geliyor sana?
Allah Allah. Kanka ne bileyim, yaşanmışlıkla alakalı mı ya da umursamaz, umursamamazlıkla alakalı mı? Mesela ben bir şey yapıyorum ya, sonrasını düşünmüyorum, düşünmek istemiyorum yani. Ne bileyim, umursamaz olduğumda aynen kafama estiği gibi, yok aa, düşünmüyorum, asla düşünmüyorum, öyle bir düşüncem yok yani.
Yani rast yapıyorsun direkt. Arkasını düşünmüyorsun yani ne olup ne olmayacağını. Bu yüzden özgüvenlisin.
Aynen, herhalde ondan kanka. Evet, sana çok güzel bir soru soruyorum şimdi.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir tek senden ne kadar reklam parası aldın? <laughs>
Ya bir tek senden şimdi şöyle.
Neredeydi?
Burada. <laughs> Tam
Ya o ne kanka ya.
Yani bir tek senden şöyle şimdi benim bizim aile eniştemler kripto parayla ilgileniyor. O işi yapıyorlar.
Hı hı.
Ee, bir tek senin de sahibini benim eniştem tanıyor. Oradan şimdi görüştüler falan da Emre dövmesini yaptırsın hani oradan belki bir sponsorluk gibisine olur dediler. Oranın sahibi de Ahmet abi bizim. Ya o da dedi ki tamam yapalım dedi. O da destek çıktı bize sağ olsun ama ne kadar kazandığımı buradan söylemeyeyim.
<laughs> Kanka benim düşüncem neydi biliyor musun o dövme hakkında?
Olmasın öyle.
Bir tek sen derken hani bir kız arkadaşına hitaben e, yaptırdım falan zannettim de hangisine acaba?
Ha, bir tek sen. <laughs> Yok ya. Hayır. <laughs> Hayır şu an zaten bir kız arkadaşım var.
<laughs> Allah Allah.
Onu çok seviyorum.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Şaşırtıcı ama.
Evet.
Gerçekten şaşırtıcı.
Ee, ben sorayım o zaman.
Sor. Sor gelsin.
Soru gelsin.
Akıt.
Turnuva oyunlarında bana karşı kaybedince neden geriliyorsun ve hırs yapıyorsun Batuhan?
Aa kanka o ta sezon başından başladı bize bizim birbirimize olan şeyimiz.
Evet.
Ee, nasıl diyeyim?
<laughs>
Ee, ne derler ona? İkili ilişkimiz ta sezon başından başladı. Gerçekten antrenmanlarda, ki maçlarda, turnuvalarda falan filan. Mesela sen yendiğin zaman hemen bana oynuyorsun.
Evet, bağırıyorum ben de.
Ben yendim.
Yani seni biraz sinirlendiriyorum.
Aynen. Aynen. On, <laughs> ondan <laughs> aynen.
Hadi dışarı çık falan sağdan çık.
Aynen. Mesela beşe ikide bacak arası falan atıyoruz.
Evet.
Birbirimize nasıl sallıyoruz falan.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Herhalde ondan kanka, senden dolayı. Benimki de sen, benimki de senden dolayı.
Doğru diyorsun.
Bir hedefin olmadığını biliyorum ama futboldaki hedefin ne?
Futboldaki hedefim yani e, gençken tabii hedeflerim vardı. Hani Süper Lig olsun, yurt dışında oynayayım olsun. Aslında yurt dışında da oynadım. Zaten İsviçre'de oynadım.
Nerede oynadın kanka?
Zaten aile Wohlen, F C Wohlen diye bir takımda oynadım.
Hangi takımda?
Oranın birinci lig takımıydı.
Allah Allah.
E, zaten ailem orada yaşıyor benim. E, sonrasında Türkiye'ye büyük hayallerle geldim ama tabii Balıkesirspor'a geldim birinci ligdeydi o zaman. Eskişehirspor olsun. Ama oralarda tabii tutunamadık bir şekilde kendi hatalarımızdan dolayı. Ondan sonra işte ikinci ligde oynadım. İşte şu an üçüncü ligdeyim, Darıca Gençlerbirliği. Yani bir hedefim kariyerimde şu an hani üst ligler yok açıkçası. Hani zaten yirmi beş yaşıma geldim. Bundan sonra da hani para kazanma odaklıyım.
Ya yakalamak tabii ki.
Para kazanma odaklıyım. Hani ileride ailemi düşünmeliyim. O yüzden hani öyle yukarı yukarı gibi hedeflerim yok. Hani bu liglerde, ikinci lig ve üçüncü liglerde oynamaya devam edeceğim. İnşallah. Allah sakatlık bela vermez.
İnşallah kardeşim, o yetenek var. Yani daha iyi yerleri de yakalayabilirsin aslında. Ben inanıyorum yani sana.
Ya inşallah bunu kısmet diyelim yani.
Aynen. Hakkında hayırlısı neyse olsun kardeşim.
Nasip kısmet diyelim ona. Aynen. E ben sorayım o zaman.
Sor bakalım.
Rasim abiyle arandaki ilişkine not geçiyorum. Neden hep hazırlıklı pozlar veriyorsun?
Şimdi Rasim abiyle biz ilk önce tanışma hikayemizi anlatayım. Tabii buraya geldiğimizde tanıştık da. Geçen sene sezon başı Rasim abiyle ufak çaplı bir tartışma yaşadık. Ondan sonra onun öncesinde tabii o kadar haşır neşir değildik ama ilk aşklar kavgayla başlar hesabı. <laughs> Rasim abiyle orada tartışmadan sonra bayağı yakınlaştık. Abi kardeş gibi olduk. Sağ olsun o da bana sahip çıkıyor her zaman arkamda. Ee, Mesela o pozlara gelince de şimdi kanka ben fotoğraf çekilmeyi seven bir insanım.
Ama bir tane pozum var, hatırlıyor musun?
<laughs>
İdman'da hani havaya zıplarken çektirdim beni. Kalkıp zıplarken yakaladı seni Rasim abi.
Hangisi?
Hani İdmandayken.
Hangisi?
Zıpladım böyle havaya.
Hı hı.
Havadayken öyle gülüyorum.
Evet.
<laughs> Mesela orada bile kameraya baktım.
<laughs> Orada bile kameraya bakmam falan. <laughs> Evet. Kanka seviyorum yani fotoğraf çekinmeyi seviyorum. Her an e, hep gözlerim Rasim abi de.
Niye sana özelmiş gibi söylüyor? Kendisini mi özel?
Ee, sen de?
İdmanın ortasında idmanı durup, idmandan durup fotoğraf çekti.
Ya bir de öyle bir şey var.
Ne haber abi?
Benden benden daha fenasın.
Sen de bilmezsin. Sen sor kanka.
O da arkadaşının en sevmediğim bir özelliği.
Evet, belki de en sevmediğim özellik mesela bazen <coughs> sinirli oluyorum ve uyandığım zaman böyle, zaten sabah kalkınca biraz sinirli oluyor insan, gergin oluyor.
Hı hı, evet.
Ayağımın altına okşuyor böyle, yürüyor gidiyor orada.
Nasıl yani?
Yani ayağını okşuyor böyle böyle gidiyor tuvalete giderken falan. Mesela onu hiç sevmiyorum, bağırıyorum ona.
Şaka yapma. Bakayım. Oğlum o ayağı nasıl okşuyor kanka?
Veya bu ayak okşanmaz ki abi zaten.
Ben ben bakmaya korkuyorum o ayağa.
<laughs>
O nasıl ayak?
Ondan sonra bir de şey özelliği Berke'nin mesela antrenman kıyafeti <laughs> mesela antrenman kıyafeti almaya gidiyor.
Onu onu.
Mesela hani o da arkadaşım varsın değil mi? Onun da kıyafetini alırsın nezaketen.
Hı hı.
Mesela onu almıyor. Kendi kendine Müslüman arkadaş. Kendisinkini alıyor ve ona çok sinirleniyorum. Mesela onu da hiç sevmiyorum oyunu. Yani böyle. Evet, ben soruyorum. Ee, takımda en kötü giyinen kim?
Takımda en kötü giyinen. Bak direkt net.
Net kim?
Net. Sefa abi.
Kim? Sefa Tunç.
<laughs> Kesinlikle. Bir de malzemeci Metin abi.
<laughs> Metin abi.
<laughs> Pembe polo yaka tişört.
Oo. Metin abi de şurasını kıvırıyor.
<laughs> Ve bir de oraları kıvırıyor.
Şuralarını. Şuralarını kıvırıyor.
Şey altmış yaşına gelmiş, tamam mı? Kendini şey e, genç zannediyor. Baldırlarını falan gösteriyor böyle.
Bir de krampon giyiyor ya burada da.
Ha.
<laughs>
Antrenmanda hep üst direği vurmaya çalışır.
Aynen aynen.
<laughs> Değil mi?
Top atlıyorum.
Fark ettin mi?
Üst direğe vuruyor. Bir de antrenmandayız mesela, top atlıyorum, üst direğe vurmaya çalışıyor orada.
İki paket sigarasına.
Aynen.
<laughs> Üst direk yarışıyoruz mu? Metin abiyle Sefa abi derim ben.
Aynen olabilir.
Net.
Sefa Se olabilir.
Kesinlikle. E, marka takıntısı var ama o, yani markalara göre gerçekten çok kötü giyiniyor.
Sefa. Bir de İngiltere'de yaşıyor Sefa abi.
Sefa abi. Tar Aynen.
Sefa abi de İngiltere.
Sefa abi. Acil tarzını değiştir abi.
Bir de İngiltere'de yaşıyor. Hiç yakışmıyor sana.
Yanıma gel sana e, biraz bazı şeyleri göstereyim, öğreteyim. Maç öncesi bir totemin var mı?
Maç öncesi totemi var tabii ki de. Ee, maç öncesi mesela sabahları kesinlikle kahve içerim. Ee, maç yemeğinde makarna yemem. Yani bu totemim. Makarna hayatta yemem.
Kanka mesela o nasıl mantık?
Mesela mak
Aslında makarna maçında sana
ya onun yerine mesela tavukla patates püresini daha çok tercih ediyorum. Makarna hani yağlı geliyor bana. Bir şey yani o yüzden totemimi yemiyorum. Hiçbir zaman da yemedim bu zamana kadar makarnayı. Yani bir de maça ısınmadan önce kahve, evet, günde çok kahve içiyorum ben bir günde. Ama maçtan önce de hemen içerim çünkü o beni rahatlatıyor mesela, tuvalete çıkarıyor. O an yönden de faydalı oluyor benim için.
iyi olabilir.
Yani ben kendimi daha iyi hissediyorum ve maçta mesela açken oynamayı daha çok tercih ediyorum.
Daha iyi hissediyorsun.
Tabii.
Bana iyi geliyor.
İlk defa duyuyorum.
Tok hani aç karnına oynamak.
Ben mesela hayatta açlığa dayanamam kanka.
Ya çünkü şimdi çok bana öyle geliyor. Ben
Maçtan önce maçtan önce o öğün sırası dört öğün olsun, beş öğün olsun yine yerim, yine yerim. <laughs> Yemek yemek var ya benim için muazzam bir şey.
ben de o var işte. Ben aç karnına oynamaya da ya midemin boş olması lazım benim maç oynarken.
Değişik bir bakış açısı. Ama totemin yapacak bir şey yok.
Totemim.
Totem yanar.
Evet. Ee, soruyorum.
Sor bakalım.
Futbolcu olmasaydın hangi mesleği yapardın?
Aa, güzel soru. Kanka futbolcu olmasaydım kesinlikle e, hep istediğim bir meslek vardı. Bu bunu yanlış anlamayın. Hani e, güzellik göreceli bir kavramdır her zaman. Bir modellik, mankenlik falan e, düşünürdüm. İstiyorum yani.
Hala istiyor musun?
Ya futbol olmasaydı tabii ki ilk yapacağım meslek o olurdu yani.
Peki mankenlikteki idolün kim?
İdolüm mesela ne olabilir? Bir Burak Özçivit, Tolgahan Sayışman, Burak Özçivit, Tolgahan Sayışman, Özçivit, Tolgahan Sayışman falan kanka.
Kim? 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 Özçivit. <laughs>
Onlar mesela o, onlar gibi olamayız da kanka yani istiyoruz, anladın mı?
Güzel.
Güzel olurdu.
Güzel olurdu evet.
Aynen.
Senin için, senin adına sevinirdim.
Ama bir daha öyle bir soru sorma. Şimdi millet burada bizi şey zannedecek, erkekçi zannedecek, anladın mı?
<laughs> Öyle alakası var ya.
<laughs> Olur mu olur. Şimdi bak bu videonun e, şey komedi kısmı burası olacak, anladın mı? Ne alaka?
Ne alaka?
Ne alaka? <laughs> Bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey. Ya da bu soruyu şöyle soralım.
Asıl.
Ee, bir adaya düşsen yanına alacağın, bu takımdan yanına alacağın üç arkadaşın.
Ee, birincisi Rasim abi alalım. Bizim güzel güzel fotoğraflarımızı çeksin.
Orada bile hala fotoğraf.
Bildiklerini, Rasim abi anılarını anlatsın bize.
<laughs>
O olurdu. Yani geçmişini falan hani bildiklerini tabii bu yaşına kadar yaşamış adam.
Hala fotoğrafı düşünüyor. Tabii.
Tecrübeli bir, biri. İkincisi seni alırdım.
Okey.
Yakın arkadaşım olduğun için.
Eyvallah kardeşim, sen de öyle.
Üçüncü de Berke'yi alırdım.
<laughs> Gülsün, eğlensin, güldürsün.
<laughs> Bıdı'ı alırdım. Üçüncü olarak <laughs> üçüncü de Bıdı'ı alırdım, bizim Bıdı.
<laughs>
Ya bizi güldürmeli, eğlendirmeli.
Doğru.
Üç kişi, bu üç kişi bu olurdu. Futbolu ne zaman bırakıp bizi rahatlatmayı planlıyorsun kardeşim? Artık bizi bir sal. Sal bizi artık.
Ya ne alaka oğlum? Sen bırakmadığın sürece bırakmıyorum.
Nasıl bırakmıyorsun?
Tamam mı? Bırakmıyorum. Sen oynadığın sürece ben de oynuyorum kardeşim. <laughs> Ayıp yaptım. Böyle soru mu sorulur ya?
<laughs> Bence çok güzel bir soru. Ne diyorsun abi? Güzel bir soru.
Güzel bir soru ama bu cevabın üstüne senin de bırakman lazım.
<laughs> Bence de.
O da olur.
<laughs> Bence de. Beraber bırakalım, tamam mı kanka?
Yani o da olur. O da olur.
Anlaşalım, beraber bırakalım. Beni istemiyorsan kendini feda et. Beni, beni de kendini de kurtar bu futbol camiasından.
Olabilir.
İkimiz de mankenliğe başlayalım. <laughs> Bugün hayatının son günü olsa ne yapardın?
Evet. Bugün hayatımın son günü olsa bütün sevdiklerimi toplayıp, bütün ailemi toplayıp, bunun içinde kızar, çok sevdiğim kız arkadaşımla dahil Onlarla ben çok seviyorum.
O sen bayağı seviyorsun ya. Sen sana ne oldu kanka? Sen iki hafta önce böyle değildin.
Amine'mi çok seviyorum. Amine'mi.
Sen mekan mekan me- sen mekan mekan geziyordun.
A- aşığım. <laughs>
Sana ne oldu iki hafta önce ya?
Abi işte öyle olmuyor işte.
Ha? Gecenin yarısı Batuhan gel diyordun, hadi çıkalım
Aşk böyle bir şey.
Aşk böyle bir şey.
falan.
Amine'mi çok seviyorum. Ona da buradan selam yolluyorum.
Allah'ım sen bize de nasip et şu aşk meşk işlerini.
Ee, amin kardeşim inşallah. Bütün sevdiklerimi toplayıp onlar, onlarla vedalaşmayı düşünürdüm.
Güzel.
Beni ilk gördüğünde ne düşündün Batuhan?
Aha. Kanka ilk gördüğümde seni hiç sevmedim ya, biliyor musun?
Benim gibi bir insan istedim.
Vallahi hiç sevmedim. Çünkü dışarıdan eee, çok egolu, çok insanlara böyle üstten bakan birisi gibi duruyordun. Tamam mı?
Öyle miyim abi gerçekten?
Rasma böyle değil mi mesela? İlk geldiğinde ne hissettin Yunus Emre'ye karşı? Mesela gördün. Böyle bir bakışların mesela güler yüzü değildin. Tamam mı? Ben mesela hep güler yüzlüyüm insanlara karşı.
Ben tam, senin tam tersine elektrik aldım.
Allah Allah.
Çünkü bir de Atakan falan zaten değil de ben korktum orada.
Ee, ya bilmiyorum kanka, ben herhalde seni tanımadığım için falan.
<laughs>
Ee, aynen dış görünüşün öyle geldi.
Yani sadece dış görünüş öyle geldi yani. Tanıdıkça
Ama seni tanıdıktan sonra gerçekten e, hayatımda kaybetmek istemeyeceğim insanlardan bir tanesi oldun.
sağ ol kardeşim.
Aslanım, canım benim.
Yavrum benim.
Kelim benim.
<laughs>
<laughs> Orada bir duygusal an yaşandı ya. Gözyaşım pıt. <laughs> Bir yönetmen olsan <laughs> ne tarz bir film çekerdin?
Evet, bir yönetmen olsam ee, çok yaşamışlığım var. Kendi hayatımın film olmasını çok isterdim. E, yani beni babaannem büyüttü. Annem babam ayrı. Yani ben yurt dışında büyüdüm. Annem Türkiye'deydi. Yani hayatımın filmi olmasını isterdim. Kendi hayat, kendi filmimi çekmeyi isterdim hayatımın.
İyi de biz ne film olsun isterdin sormadık ki.
Ama biz ne aynen biz ne tarz
Ne tarz?
Ne tarz bir film çekersin yönetmen olsa?
aynen aslında ne tarz film çekeceğini hepimiz biliyoruz da <laughs> hani sen yine de aynen
Hani aksiyon mu, drama mı,
Ha, aksiyon mu?
gerilim mi?
Duygusal, duygusal, dramatik bir film çekmek isterdim.
macera mı?
Kendi hayatımı. O zaman son soru. Kardeşim, hiç eşek büyüttün mü?
Oğlum ne alaka kanka? Tamam Amasya Merzifonluyum da kanka. Yani ne alaka? İnsan şey sorar yani. <laughs> İnsan der ki e, Merzifon'un eşekleri nasıl, neden ünlü falan filan der.
Öyle de.
Ya eşek büyüttün mü ne kanka? Allah için ya.
<laughs> Son soru çok güzel dedim sana. Son soru.
Eşek büyüttün mü ne abi, gözünü seveyim ya.
Son soru çok iyiydi.
Ne alaka kanka? Seni büyüteceğim kanka. Allah'ın cezası ya, sorduğu soruya bak.
İyiydi ama iyiydi, iyiydi, iyi soruydu, iyi soruydu. İyi soru.
Ya yemin ederim bazen memleketimi söylemekten utanıyorum ya şu yüzden.
<laughs> Oy.
Allah'ım.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Ya ne salak çocuksun ya.
Evet.
Evet, sonuna mı geldik?
Evet, bir sor bakalımın sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız
Ben bitireyim kanka.
sen bitir.
Sen konuşamıyorsun.
Hayır, devamını sen getirecektin işte.
Sen de hayır hayır sen sende o şey yok.
Hayır, devamını sen getirecektin.
Hayır kanka, sende o konuşma potansiyeli yok. Bak şimdi bitirişe bak kanka.
Hayır. Hayır, ben yarısını söyledim, yarısını sen getirecektin.
Bak. Hayır bak bitirişe bak.
<laughs>
Bak şimdi yarısını söyle, konuşamıyorum, ba- bağıramıyorsun bile. Bir sor bakalımın daha sonuna geldik. İlk defa çekiyoruz ama e, devamı geleceği için bir sor bakalımın daha sonuna geldik diyoruz. Darıca Gençlerbirliği sayfasına abone olmayı, e, YouTube kanalımızdaki videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.